Merhaba sevgili öğrenciler, ben Lokman Hoca. Bugün size Dacıa Sandero aracının içeriden tanıtımını yapacağım. Araç içerisinde kullandığımız düğmeleri, araç gereçleri size anlatmaya çalışacağım. Aracımıza şu anda bindik. Önce yapacağımız işlem koltuk ayarı. Koltuk ayarı şöyle koltuğun altında sağ tarafında bir kol var, görüyoruz. Bu kolu şöyle yukarı doğru çektiğimizde koltuğu ileriye geriye doğru ayarlayabiliyoruz. Biraz gürültü çıktı. Sonra sırt ayarına geldiğimiz zaman da sırtını da şu şekilde şu düğmeyi geriye ya da ileriye doğru çevirdiğimiz zaman ileri geri sırtımızı dikleştirip ya da yatırabiliriz. Ondan sonra <clears throat> hemen önümüzde direksiyon var. Üstünde korna var. Hemen sol tarafına bakıyoruz. Ayna ayarları var. Ayna ayarlarını yapmak için bu düğmeyi ya sol aynayı ayarlayacaksak sola, sonuna kadar sola çeviriyoruz. Sonra joystick gibi şöyle aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya, sağa, sola, yukarı aşağı yaparak aynamızı ayarlıyoruz. Aynamızın ayarı nasıl olmalıdır? Aynamıza baktığımız zaman şöyle arka kapı kolunu göreceğimiz şekilde ayarlıyoruz. Şu şekilde arka kapı kolunu gördüğümüz zaman aynamız ayarlıdır. Her iki taraftan da bu şekilde ayarlayacağız. Ondan sonra kemerimizi bağlıyoruz. Kemerimiz de hemen sol tarafta, buradan alıyorsun. Şöyle getirip şurada kemerin kilit noktası var. Şuraya kilitliyoruz. Şöyle. Şöyle kilitledikten sonra <clears throat> hemen direksiyonumuzun yine sol tarafında sinyal kolu var. Sinyal kolu yukarı açtığımız zaman sağa sinyal açmış oluyoruz. Aşağı ittiğimiz zaman da sola sinyal açmış oluyoruz. Ondan sonra ortada da kapalı. Ondan sonra bu sinyal kolunun uç tarafını ileriye doğru çevirdiğimiz zaman, iki kez çevirdiğimizde ekranda gördüğünüz gibi yeşil bir lamba yanıyor. Yeşil lamba kısa farların amblemidir. Bu sinyal kolunu yine şöyle ileriye doğru ittiğimiz zaman ekranda mavi lamba yanıyor. Bu da uzun farın amblemidir. Yani kısa farları açtıktan sonra da uzun farı ileriye doğru iterek açıyoruz.
Selektör yapacağımız zaman da sinyal kolunu direksiyona doğru şöyle çekip bıraktığımızda ekranda da gördüğünüz gibi mavi lamba yanıp sönüyor. Karşıdan geleni uyarmak için kullanıyoruz. Sonra yine sinyal kolunun uç tarafını iki kere geri çevirerek farlarımızı kapatıyoruz. Hemen sağ tarafta da silecek kolu var. Şöyle görüyoruz. Silecek kolunu da 3 kademesi var. Bir kademe açtığımızda otomatik, iki kademe açtığımızda sürekli yavaş, üçüncü kademede de sürekli hızlı çalışarak sileceklerimizi yağmurun şiddetine göre ayarlıyoruz. Ondan sonra <clears throat> hemen karşı panele baktığımızda dörtlü flaşör var. Dörtlü flaşör ne demek? Aracımızın dört tane sinyal lambasının ön ve arkalarının aynı anda yanması. Ne zaman kullanıyoruz? İkaz durumunda. Eğer ki önemli bir ikazda bulunacaksak ikaz durumunda dörtlülerimizi açarak diğer sürücüleri ikaz ediyoruz. Hemen altında araç kilidi var. Araçların kapısını içeriden kilitlemek için bastığımızda kilitleniyor. <clears throat> Onun altında radyo teyp var. Onun altında klima paneli var. Klima, bu düğme klimayı açar. Bu düğmeye bastığımız zaman klimamız açılıyor. Gördüğünüz gibi. Bu 3 tane büyük düğme klimanın ayar düğmeleridir. Birinci büyük düğme yön ayarı. Sıcaklığın ya da soğuğun daha çok nereye vurmasını istiyorsak üzerindeki resme göre ayarlıyoruz. Ortadaki derecesini yükseliyor. Yani kademesini, hız kademesini yükseltiyor. Hemen sağdaki de gördüğünüz gibi mavi soğuk, kırmızı da sıcak olarak içeriği ısıtmasını ya da soğutmasını sağlıyor. Hemen yine klima panelinde bir düğme daha var. Bu da arka cam rezistansı dediğimiz arka cam rezistans düğmesi. Ona bastığımız zaman da aracımızın arka camı buharlaşmışsa buharını siliyor ya da buzlanmışsa buzu eritiyor. Hemen onun altında şöyle şuradan daha net alıyoruz. 4 tane düğme var. Bu iki yanda olanlar, bunun ikisi arka kapı camlarını indirip kaldırıyor. Şu hız sabitleyici, bu da çocuk kilidi. Camların içeriden ya da arka kapıların içeriden çocukların açmaması için kullandığımız düğme. Aracımız 6 viteslidir. Böyle tanıtıyoruz. 6 viteslidir. 5 ileri, 1 geri. Viteslerde biraz viteslerin üzerinde durarak anlatmak istiyorum. Vitesin üzerinde bir şema var.
Ve üzerinde rakamlar var. Şema bu viteslerin yerini, rakamlarda vitesin hız değerini bize anlatıyor. Şimdi vitesimiz boşta olduğu zaman şöyle tam orta noktada, yani şu şemanın orta noktasında duruyor. Birinci vitesi almak istediğimiz zaman hemen sola doğru çekip ileri doğru ittiğimizde birinci vitese, dümdüz ikinci vitesi aldığımız zaman da birinci vitesin karşısındaki çizgiyle dümdüz geri çekiyoruz. Bu viteste çoğu arkadaş birinci vites yerine üçüncü vitesi alarak hata yapıyor. Bunun için vurgulamak istedim. Viteslerimiz üzerindeki şemanın şekline göre hareket eder. Onun için mutlaka şemaya uyum sağlayalım arkadaşlar. Vitesimiz. Burada hemen el frenimiz var. El freni de aracımızı park edip aracımızı terk edeceğimiz zaman şu şekilde çekerek el freniyle aracımızı sabitliyoruz. Burada kontak anahtarı var. Kontak anahtarı da aracın çalışmasını sağlıyor. Şöyle açtığımızda ışıklar yanıyor. Daha sonra ışıklar söndükten sonra ikinci kademede aracımızı duyduğunuz gibi çalıştırmış olduk. Sonra aracımızın ön panelinde hemen yine ön karşımızda 3 tane gösterge saati duruyor. Bunların soldaki devir saati, ortadaki kilometre hız saati, sağdaki de yakıtı gösteren göstergemizdir. Ortada kırmızı lamba yanıyor. Şu anda yani el frenimiz çekili olduğunu gösteriyor. Diğer şeylerde hararet göstergeleri falan, onlar da eğer varsa, hararet yapmışsa araç, orada yine ekranda beliren ışıklardır. Arkadaşlar, ön kapı camları hemen sürücünün sol taraftaki sürücünün sol kapısında gördüğünüz gibi. Benim bugün burada anlatacaklarım bu kadar. Umarım size faydalı olan bir video çekmişimdir. Hepinize hayırlı sürüşler diliyorum.